Selamlar.
Selam herkese.
Evet, bugün yıldızımızla birlikteyiz. Evet, güzel bir set. Porsche Deneyim Merkezi. Şöyle denk alalım. Ee, setimizi açacağız, setimizi kuracağız, arabalarımıza bakacağız. beş tane arabamız var, ikisi exclusive. Fiyat olarak çok güzel bir fiyat aldık. Eski bir ürün, bir hazine olarak görüyorum ben bu tip ürünleri. Çünkü hem eski olması hem e, etiketi böyle detaylı paylaşırım. Temmuz iki bin yirmi üç yanlış hatırlamıyorsam bakayım. Evet, yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmi üçte fiyatlandırılmış en son ve bu etiket fiyatından almayı başardık.
Evet.
E, tarihler Mart iki bin yirmi beş, yani aylar yıllar neredeyse iki yıla, evet iki yıla yakın.
Neredeyse iki yıl.
E, çok iyi bir fiyat aldık. Zaten içindeki arabaların değerini bugün dışarıda almaya kalksanız neredeyse bin beş yüz liraya vesaire geliyor. Yani bu geri kalan her şey yedi yüz elli lira gibi bir tutara gelmiş oldu. O yüzden de inanılmaz güzel bir alışveriş olduğunu düşünüyoruz. Porsche Deneyim Merkezi ile alakalı da hemen çok kısa bir bilgilendirme yapayım. Ben bunu çok yapmak istiyordum. Yani ilk gördüğümden beri böyle bir diorama peşinde çalışıyordum. Ama benim hayalim tabii biraz daha farklı. Onun orada Porsche Müzesi ile beraber. Deneyim Merkezi'nin yanı sıra bir de müzesi var. Müzesindeki işte yukarı çıkan üç tane şöyle şey var, e, alan var. Onların üstünde arabalar var işte birer tane. Öyle şeyler hayal ediyorum ama bunu üç, üç boyutlu yazıcıda biraz zorlandı. Henüz üç boyutlu yazıcım da yok ama yapabilen kişilerle bir görüştüm. Çok şey yapamadık, anlaşamadık. E, ahşap işine gireyim, kestireyim vesaire işine girdim. Orası hepten gitti gitti. E, ben dedim ki üç boyutlu yazıcı alana kadar biz kendimiz dışında çözemeyeceğiz bunu. Ta ki şu parçayı görene kadar dedim ki bu bizi mutlu eder, bu bizi idare eder dedim.
Evet.
Ha, aldıktan sonra bir tane ufak eleştirim var. Aldıktan sonra çünkü biraz eski bir paket ve çok pardon hemen
Evet.
şu kısım şöyle biraz hani bantı falan açık olduğu için hemen bir orada aldıktan sonra faturayı kestik ettik her şey tamam okey zaten alıyoruz gidiyoruz ama dedim ki yani eksiği falan var mıdır bir bakayım diye. Bakarken fark ettik. Şimdi açtığımızda şaşırmayacağız, sürpriz olmayacak. Belki size sürpriz olabilir, bilmiyorum. Ee, bir parçası bir hayal kırıklığına uğrattı ama olsun. Geri kalan her şey için e, bu seti yaptığı düşündüğü için Majorette teşekkür ediyorum.
Evet.
Ama keşke ona da bir el atsaydınız. İçinde çünkü detaylar var. O detaylardan da bahsedeceğim. Onlar varken bu da olsaydı daha güzel olurdu diyeceğim. Belki günün sonunda çok kullanmayacağız o kısmı ama e, hızlıca artık paket açmaya geçelim diyorum.
Ya da belki zaten orayı sonra biz farklılaştırırız.
Evet, bir şeyler yaparız.
Zamanla. Aynen öyle.
Bakalım.
O zaman hadi bakalım.
Şimdi ama seni de çok engellemek istemiyorum.
Yok, sorun yok.
Çok eski bir ürün dediğim gibi. Yani belki bu bir ara depoya kaldırıldı, geri geldi, yer bulamadı kendine vesaire derken eski olmasından mütevellit kutu araları da açık tabii. Biraz tozlu, biraz kirlenmiş. Biliyorsunuz paketlemeleri vesaire problem değil. Ufak bir var şöyle. E, parçaları aldık mı?
Aldık.
Her şey okey.
Sadece arabalarımız kaldı.
Sadece arabalar var. Arabaları da hemen şuradan şey yapayım. E, bu arabaları almanın daha iyi bir yolu var mıdır? Çok pardon, hemen geliyorum. Evet, arabalar çok yordu. Yeni güncel setlerde böyle bilmiyorum. Gerçekten nefes nefese kaldım. Ya pakete zarar vermeden almak gerçekten çok zor. Ama bir şekilde paket bütünlüğümüz devam ediyor. Tabii araba kısmı gitti ama bayağı korunaklı yani. Arabanın tekerleklerinin içine bile lastikler üçer dörder tur döndürülmüş.
Evet.
Her iki tekerlekler sabitlenmiş falan. Şimdi şeyi anlamıyorum. Bazen mağazalarda böyle çalınmış setler görüyoruz. Arabası çalınmış. Nasıl beceriyorlar gerçekten hayret ediyorum. beş tane arabamız var. Güzeller güzel renklerle beraber şöyle hızlıca gösteriyorum. Tabii sete başladığımızda daha detaylı aktaracağız.
Bu arada bazılarının yani kaf- kafasının tepesi ve işte kapıları falan açılıyor.
Kafası. <laughs>
Tepesi. Onun bir şeyi açılmıyor. En açılmayanı.
En açılmayanı aldım ama açılmış gibi görünüyor. Neyse. Setimiz güzel. Şöyle şuradan alalım. Şöyle stickerlarımız var. Olmazsa olmaz. Şöyle bir kılavuzumuz var. Yapım aşamalarını belirten. Ve deneyim merkezi. Ya karton olması üzdü. Gerçekten şu üzdü yani. Şurada kutuda çok güzel görünüyor. Ya bunu uzaktan bakınca da güzel görünüyor. Ama yani bir şey olabilirdi ya.
Evet. Her şey bu kadar.
Plexi gibi bir şey olabilirdi.
Evet.
Yani canlı bir alan ya. Bir de boş böyle güzel tatlı sadece plexi olabilirdi. Mesela şu paketi hemen açalım.
Yani şu özellikle bunu gördüğümüzde zaten bu kadar detaylı bir parça varken deneyim merkezi neden kartondan diye bir düşündük.
Deneyim merkezi biraz üzdü. Yani şöyle mesela yıkama alanının zemine. Şöyle süngerler var ya, çok tatlı. Şöyle şey falan.
Evet.
Neyse. Yapacak bir şey yok. Üzdü ama işte idare edecek. Belki yapınca daha güzel durur. Şu an böyle karton hissiyatı bir tık üstte de. Şimdi parçalarımızı temizleyeceğiz.
Evet.
Ardından kurulum aşamasına geçeceğiz. Sildik, geldik. Parçalarımız tertemiz. Silindiler. Ee, ve artık yavaştan
Kurulum aşamasına geçiyoruz.
kurulum aşamasına geçelim. Şöyle kılavuzumuzla beraber bakacağız.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day.
Şimdi beş numarayı da şey alacağız. Bunlar da çıkıyor muydu acaba ya? Çıkıyor gibi durmaz.
Emin değilim. Öyle sabit çıktı çünkü.
My beer for a minute. I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all.
Güzel. Güzel ilerliyoruz. Şöyle. Şimdi C'de ne var? Yürüyen merdivenimiz.
İnce işçilik.
Do for it, how you gonna move for it, what you gonna be?
Ya bu kadar olur zaten.
Daha ne olsun? Şöyle.
Bence iyi.
Oo, çok güzel.
Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try
Güzel vakit geçirecek bir hobi ürünü, oyuncak.
Çok güzel oldu yalnız.
Evet, çatımız pat diye oturdu vallahi.
Bir şey değil mi? Şu kadarı <laughs> güzel. Okey. Yollarla falan tabii ki çok daha şey olacak. Detaylı ve hoş olacak da.
Evet. Binamız hazır. Şunu çok pardon.
Tabii ki.
Ana binamız şu anki haliyle okey. Şimdi önündeki rampayı parkur yapacağız. Parkur detaylarına girerken şimdi hemen hızlıca yine sticker işimiz var. Sticker işlerimizi halledelim. Önce bir bakalım şundan kaç parça gerekiyor. Şundan bir üç parça gerekiyormuş. Evet. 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 Ee, üzülerek söylüyorum, bir parçamız eksik çıktı. Şimdi stickerları yapıştıracağım. Stickerları yapıştırırken neyimiz eksik çıktı dersek, e, şurada üçlü vardı. Porsche, Majorette ve Mobil bir. Porsche'unki yok.
Gerçekten mi?
Vallahi Porsche'unki yok. Ee, Mobil'inki var. Mobil bir. Şu emin olduklarımızı bir takalım.
Koskoca Porsche Deneyim Merkezi yazıyor artık. Yapacak bir şeyim yok. Düz olan da majorette. Majorette'in yine kısmetine artık. Evet, majorette. Ve mobil bir okey. Şu yolumuzu bir alalım. Bu yolumuzda şu kısım Porsche'tu, orası yok. Şurası majorette. Evet, majorette'i de çok güzel oturttuk. Mobil.
I'm making a new plan, rearranging my life.
Gerçekten ince bir detay.
Çubuk gibi mi?
Evet, yani şu araya bir detay.
Allah'ım.
Allah. Evet, güzel oldu. Şöyle alalım.
Won't look back ever again. No fear, see clear, you deserve to be great. I know it feels like things get in your way. Push through those walls and the
Gerçekten favori parçalarım olabilir. Bu arada bundan eksik çıkmaması lazım.
Evet. O çıkarsa biraz biraz üzer.
Bundan eksik çıkarsa mahveder bizi yani.
Hepsi üzüyor da. O bir tık sıkıntı.
Çünkü bağlantı parçası olmadan zor.
And I feel like the pain in the past, it needs to stay in the past. You gotta take off the cap.
Çok güzel ya. Yani tamamlandıkça şey yapıyor. Güzel bir hal alıyor.
Mutlu musun?
Vallahi mutluyum. Sadece Porsche setinde, deneyim merkezinde Porsche yazılı bariyeri koyamamak biraz biraz yavaş yavaş onun eksikliğini hissetmeye başladım. Bak stickersız ilerlerken ne güzel, tak tak.
Evet, tak tak. Ya ben sticker olayının kaldırılmasından yanayım. Böyle şeylerde bence o...
Direkt kendinden baskılı olsun.
Evet, evet. Çünkü herkes çok güzel yapıştıramıyor. Bunu bize bırakmasınlar. <laughs>
I won't look back ever again. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go.
Şu an çok güzel görünüyor bu arada.
Ee, alan tamamen şu an aşama olarak bitti. Şimdi beşinci aşamaya geçiyoruz. beşinci aşamada neler var? Sticker işlerini hallettik. Sticker işlerini hallettik. Ee, eksik olan bir parçamız üçe çıktı. Eksik parçalar ama artık bu kadar.
Evet.
Yani daha fazla eksik yoktur diye düşünüyorum. Ee, üç parçamız var. Eksik, onlardan bahsedeceğim. Şimdi devam ediyorum hemen takmaya. Porsche bayraklarımız şöyle.
Ben çekime devam ediyorum.
Şöyle Porsche Experience Center. Diğer tarafında da test parkurlarına gidiş diye gösteriyor. Evet, şu şöyle açık yani Porsche Experience Center yolunu veriyor. Şunu şöyle yaptığında da test parkurları gibi bir detayı var. Kestiğin şeyi buraya koyuyorsunuz. Burada da bir test parkuru oluyor aslında. Tamam. Sırada bir bariyerimiz var. Bariyer yapacağız. Şurada iki parçamız var. Şöyle.
Şimdi daha makul oldu. Şöyle.
Evet.
Evet. Bu da tamam. Sırada mobil bir bayraklarımız var. Mobil bir bayraklarımızdan bir eksik. Çünkü biz diğer parkurdaki off-road track ve majorette kısmına ikiyi verdik. Yani bayraklardan bir tane eksikti. iki Porsche'da kullandık. iki majorette off-road'da kullandık. Mobil birde bir tane kullandık. Mobil bir zaten şurada da hakkını kullandı yani. Burada Porsche yazmıyor. Orada Mobil bir yazıyor. O yüzden Mobil biri buraya aldık. Bu neredeydi? Bu şu yolda takılıyor. Yanlış değilsem. Evet. Bunu buraya asabiliriz. Şöyle Mobil bir. Biri şu iç kısma verilmiş. Şöyle. Ya bunu gerçekten tamamen kişisel zevkinize göre de takabilirsiniz yani boşlukta ama yeri değişebilir.
Aynen, yeri değişebilir.
Şimdi tam ortaya koyduk bir tanesini. Bu da şuradaki, buraya mobil bir koyduk. Şuraya tekerlekleri koyalım.
Şu karşıya mı? Ha, karşıya zaten taktık.
Yerleştirebilirsiniz istediğiniz yere takma konusunda. Şöyle tekerleklerimizi koyduk.
Go, go, still go. I never answer to no, man, I still go.
Ee, eksiklerden biri de şu parçanın ikincisi yok. Bu parçadan da bir tane daha olması gerekiyordu. Normalde şu alanda şöyle karşılıklı takılacaklardı. Ama bir tane olduğu için bir tanesini takacağız. İki tane olsaydı iki tane takardık. Evet. Aslında burası da kritik bir noktaymış. Çünkü bu bağlayıcıyla değil kendi parçasıyla direkt bağlanıyor. Bir tık daha böyle şey, bu aslında güvenlik gibiymiş.
Hmm. Önemli.
Bu önemli bir parçaymış. Olmaması bir tık üzdü şu an. Evet, yine bir bağlayıcı parça alıyoruz. Şunu şuraya takıyoruz. Şuraya alıyoruz. Şuradaki zemin de çok güzel.
Evet ya, o detayı gösteriyorum.
Pürüzlü. Hop. Yani engebeli bir araziden geçiyor. Islak bir zeminden geçiyor. Hikaye güzel. Şu parçamız altta kaldı. Fark eder mi? Fark etmez.
O da buna mı bağlanacak?
Evet, o da buna bağlanacak.
Hmm.
Bu arada kişiselleştirilebilir. Yani bağlantı parçalarını çıkartıp komple hepsini aslında bir yolda yapabilirsiniz. Bu sadece bir hikaye. Yani ana temeli böyle kurgulanmış. Ama siz değiştirebilirsiniz. Bu tip setlerin en güzel yanı zaten bağlayıcıları var, yolları var. En son olarak şunu şuna bağladık ve burayı da buraya bağlayacağız. Evet. Bitti. üç tane trafik konimiz var. Şunları şöyle ortaya sallıyorum. Yani normal şartlarda onu da hemen yeri gelmişken göstereyim. Şöyle bir arkasında yol var. Bu yolu kesip isterseniz şu alanın içine koyabiliyorsunuz. Böylelikle orası da parkur olmuş oluyor. Ee, ama şu an onu kesmeyeceğim dediğim gibi. Şimdi hazırsanız arabalarla geri dönüyoruz. Alanımız bitti. Arabalarımız sahaya geldi. Yerlerini alacak. Kısaca alan sonrasında arabaları da bir tanıtacağız. Nelerimiz var, nelerimiz var.
Şöyle burayı da göstereyim ve araçlarımıza geldim.
Evet, mavi renk Porsche yedi yüz on sekiz Boxster modeli. Oldukça tatlı, oldukça güzel bir araç.
Aracımızın şöyle bir detayı var, onu göstermek istiyorum ben. Tepesi açılıyor.
Sarı renk Porsche dokuz yüz on bir G T üç R S kapılar açıldı zaten. Oldukça güzel, yine tatlı. Yan tarafında kapıda Porsche Experience dekali var. Exclusive bir model. Ee, ben diyeyim yavru ağzı somon, artık tam rengi neyse Porsche Cayenne Turbo Hibrit. Oldukça güzel, tatlı bir model o da. Ağır bir model. Arkasında çeki demiri var.
İç detayları çok fazla bu arada. Şu an çok net görünüyor.
İç detayları evet. E, laciverte geçelim. Porsche dokuz yüz on bir Carrera S zaten klasik modellerinden üstü açık. Yine direksiyonu vesaire oldukça tatlı, oldukça güzel bir araç. Far detayları, arka kısım, ön kısım, her şey var bu araçlarda zaten.
Evet.
Ve bu da tabii ekskluzif araçta. Son olarak güzel bir yeşil ton Porsche dokuz yüz otuz dört. Evet, şimdi hangi aracın kurban olmasını istersin? Aracı sen seç.
Kurban derken başına bir iş gelmeyecek herhalde yani.
Yani şöyle bir şey var, deneyeceğiz.
Ha, tamam. Şey, en az beğendim. En az beğendiğimden yapalım. Evet. <laughs>
<laughs> Şu Cayenne'le alakalı şeyin ne olacak bilmiyorum.
Bir şey olmayacak. Hayda.
Yani biraz şeyi açısını bulmam lazım.
Ağır mı geliyor acaba o araba?
Yani ağırlığından değil de şu zaten çok bunu döndürecek bir yapı değil gibi ya. Bir de şunu denemek istiyorum.
Dene.
Daha bir tık hafif. Yani şuradan başlaması çok doğru değilmiş gibi ya.
Evet.
Bence çok doğru değil. Sen ne diyorsun?
Bence de değil. Düz yerden hızını alıp öyle gitmesi gerekirdi sanki.
Yani şurada şu sarı araç. Mesela sarıyı bir deneyelim. Porsche Experience aracı. Yani şeye de güvenemiyorum yani. Evet, sarı dönüyor.
Sarı gitti.
Şimdi aracı koymak, koyduğun yer biraz önemli gibi. Start your experience dediği yer şurası.
Hmm.
Yani evet.
Sarı iddialı.
beş artı için eğlenceli olabilir.
<laughs>
Ben bu araçlara daha çok zarar vereceğinden dolayı çok fazla bu olaya girmem. Ama şöyle bir şey yapacağım. Hemen. Bunları bir yerleştireceğim. Şu Porsche Experience aracını e, özellikle şuraya koymak istiyorum şu an. Şu Cayenne'i senin hatırına
Hı. İçeriye mi koyacaksın?
içeriye koyacağım. İçeride. Ee, şu güzel aracımızı, bunun da zannediyorum evet kaputu açılıyor ekstra. Bunlar güzel detaylar. Bunu, bunu yıkamaya koyuyorum.
Bu taraftan çekeceğim onu.
Şöyle araya sıkıştırayım. Biraz tatlı oldu.
Evet.
Ee, aslında Cayenne şeydi. Ama şu an fark etmez. Bunu şarja koyuyorum. Ve bu aracımızı da şurada park alanına sabitliyorum. Şimdi şöyle düşünelim. Yolu vesaire kaldırdığımız hayatta şu kısmın olduğu hayat. Bu arada en temel parçayı koymadık.
Gerçekten.
Bu önemliydi. Ee, bunu da yerleştirdik. Setimiz tamam. Yolun olmadığı hayat.
Hı hı.
Bu geldi böyle koyduk. Bunlar durur güzel. Yıkama alanına bir araç koysan, içeriye bir aracı koysan, şarj alanına iki araç koyarsın bu arada. Hemen testini ediyorum. Evet, şurada ikinci aracımız var. Şu yan tarafta. Tepede de park yeri var. Park yerine şöyle bir, iki, üç, dört, beş. Ee, hemen bir Porsche araç daha açalım. Ve burayı bir şenlendirelim.
Tamam.
Şimdi bunlar var. Daha önce açmadık ama bunların alanı ayrı olacak zaten. Bunları daha sonra açacağız.
Evet.
Şu an açmak istemedim ki altmışıncı yıl Porsche oldukça tatlı, oldukça güzel bunlar. Şunları şöyle koyayım.
Bir adet dokuz yüz on bir Carrera. Yine bir adet dokuz yüz on bir Carrera. Ki burada da dokuz yüz on bir Carrera var. Klasik. Ve bir adet daha dokuz yüz on bir Carrera var. Ee, o yüzden şimdi bunları, hatta şunu da açmayacağım şu an.
İki tane yeterli bence de.
İki tane açalım.
Evet.
Ekleyelim şu parka. Çok güzel ya. Şu siyah çizgileri. Bagaj açılıyor, kapanıyor arka kısmı.
Evet. Burada bagajında detaylar da var.
Daha doğrusu bagaj kısmı değil de kaput, yani motor detayı oldukça güzel ve tatlı.
Çok güzel. Bunlar da yerini bulacak. Park alanına koyalım mı?
Şöyle. Ya buraya bayağı araba alır bu arada. Yani bu şu haliyle iki, üç, dört tane, yedi tane.
Evet. Altı.
Önlerine gerek yok.
Ha, önlerine gerek yok.
altı yedi tane rahatlıkla bir altmış dört arabayı koyabilirsiniz.
Hatta şu konileri de şöyle koyarsak bence tatlı olur.
Konileri niye yapar?
Konileri, konileri boyayabiliriz bence.
<laughs> Koniler çok tatlı. Turuncu yaparız.
Evet, boy, boyarsak daha güzel olabilir.
Turuncu yaparız, ucu beyaz kalır.
Evet. Şurada şöyle göremediğimiz yerde.
Çizgili olur. Evet, o zaman setle alakalı genel düşünceni e, alalım.
Ben çok beğendim.
Evet.
Ee, eski fiyatından almış olmamız da bence çok büyük bir artı oldu. beş tane çok güzel Porsche araba modeli ve artı deneyim merkezi, yol vesaire her şeyle çok güzel gerçekten. Ha, biz bunun ne tarafını en çok beğen-, beğeniriz ve zaten hiç bozmadan kullanmaya devam edeceğiz. İşte şu kısmı gerçekten bizim için sergileme alanı.
Bu kısmı sergileme ya. on iki tane araç sergilersiniz rahat. Altlar da var çünkü.
Çok güzel de duruyor. Ve şu evet, belki sonra bununla ilgili biz bir çalışma yaparız. Burayı bir değiştiririz. Bilmiyorum. Zaman ne gösterir. Ama bu biraz böyle şey, tüm görkemi, ihtişamı bir anda ah be gibi bir ortama <laughs> düşürebiliyor. Ama onun dışında hani genel oradan görüntü olarak baktığınızda belki çok anlaşılmıyor ama biraz böyle yakından bakınca o his oluyor.
Ben bu bakışa bir bakacağım.
Ama onun dışında gerçekten e, parça sayısı, görüntü, detaylarıyla harika. Nasıl görünüyor?
Yani uzaktan güzel görünüyor.
İşte uzaktan anlaşılmıyor olabilir. Yakından baktığınızda bir tık böyle ya bu niye kartondan hissini hani şey yapıyorsunuz.
Yani tepeden de görünüyor.
Soruyorsunuz o soruyu.
Sadece evet, yani çok özür dilerim. Sadece malzemeyle alakalı bir durum.
Dediğimiz gibi belki biz burayla ilgili bir çalışma yaparız, değiştiririz. İşte belki şu konileri falan boyarız. Onlar da farklı bir e, çalışma ve güzelleştirme olabilir. Ama bu haliyle de bence harika detayları ve arabalarıyla. Sen ne düşünüyorsun?
Yani
Hayalindeki o Porsche deneyim merkezi oldu mu bir kere? Onu duymak <laughs> istiyorum ben. Onu çok merak ediyorum.
Yani Porsche Deneyim Merkezi olarak evet, o, yani ben o dediğim gibi biraz daha sanatsal bir şey var kafamda, o ayrı ama güzel oldu.
Hı. Evet.
Benim çok hoşuma gitti. Bir kere fiyat performans odaklı olarak baktığımda zaten hani şu sete şu fiyat hiçbir şey diyemem.
Çok iyi.
Çarpılır, gerek yok. Ee, arabalar çok güzel. beş tane arabamız var. En şeyinde, en basic haliyle burada on on bir tane, on on iki tane araba sergileyebileceğimiz güzel bir alanımız var. Şu Porsche bayrakları vesaire.
Evet.
Ee, tabii kaç yıllık ürün. üç parça eksik çıktı. Bir tık üzücü ama çok kritik şeyler değil yani kritik hatalar değil.
Ya, evet. Bu da saklama koşullarından vesaire de kaynaklı olabilir.
Şöyle. Evet.
Çünkü yani depoda kaç kez belki rafa geldi gitti geldi gitti vesaire. O sırada küçük parçalar kopmuş olabilir. Hani nasıl önüne geçilebilir? Bazıları poşetli çıkmıştı parçaların. Belki hepsi bir poşet içerisinde ya da farklı poşetler içerisinde olsa onun da önüne geçilebilir.
Bir dakika. Bir şeye bakacağım. Konimiz de eksik. Parça sayısı dört oldu.
<laughs> Ya.
Koni de dört tane varmış.
Hmm. Yani çok büyük bir şey değil de dört koni üç koni.
Görselde şimdi dört gördüm. Ya evet, çok ölümcül ama eksik eksiktir.
Evet, eksik eksik.
Yani şurada mobil bir bayrağımız bir tane eksik kaldı. Bir tane şu eksik kaldı.
Şurası. Bir tane şu.
Porsche kısmı biraz önemliydi ama o alan çok zaten kullanmayacağımız bir alan olduğu için çok üzmüyor. Koniler çok tatlı.
Evet.
Koniler gerçekten tatlı yani. Ve dediğim gibi sergili alanı vesaire her şey güzel. E, ben on üzerinden on puan veriyorum bu sete.
Ben de.
Ve ya bu tip setler hep zaten gözüme çarpıyor, dikkatimi çekiyor, bakıyorum ediyorum.
Çok güzel.
Volkswagen'in setini falan gördüm. Güzel şeyler var. E, bir bakacağım yani alınır noktasında alınır diyebiliyorum. Yani ben öneririm. Bu eski bir ürün. Bulursanız hazinedir. Bulursanız kaçırmayın derim.
Bence de.
E, güzel, eğlenceli alanları, parçaları vardı. Güzel zaman geçirdik yaparken de.
Çok güzel. Evet evet keyifliydi.
E, güzel bir set. onda on benim açımdan.
Benim için de öyle.
Vallahi çok mutlu oldum.
Çok güzel. Koleksiyonumuza çok güzel bir diorama ve merkez, işte Porsche Deneyim Merkezi'ni katmış olduk. Biz çok beğendik işin özünde. Peki siz bu videoyu izlediğinizde keyif aldınız mı ve bunu beğendiniz mi? Bu deneyim merkezini?
Şurada durur. Çok güzel yani parça ayrı şurada tutulur mesela.
Evet evet.
O zaman videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Eğer buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ben sesimden dolayı minik bir özür dilerim.
Minik bir özür. Evet, ben atlatırken
Ben hasta oldum. Toparlarız, sorun yok. Ee, dediğim gibi abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da aşağıda bizlerle paylaşırsanız çok mutlu oluruz. Siz beğendiniz mi? Ee, sizce farklı ne olabilirdi? Favori arabanız hangisi? Burada da beş farklı Porsche modeli gördük. Hatta yedi. Artı ikiledik biz.
Evet.
Elimizdeki diğer modelleri de açtık.
Daha açacaklarımız da var. O yüzden Instagram'ı da takip etmeyi unutmayın.
Unutmayın. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız yorumlarda bizlerle paylaşırsanız çok mutlu oluruz. Bizi sevebilecek çevrenizdeki kişilere de önerirseniz gerçekten çok güzel olur. <laughs> Farklı videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of